Hurda araçlara bir gecede nur yağdı demiş editörümüz. Acaba nasıl yağdı bu nur? Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi hurda araçlarla ilgili bir yasa teklifi meclise sundu. Teklifte yirmi beş yaşını aşan araçların hurdaya çıkarılması ve yeni alınacak araçlara Ö T V muafiyeti uygulanması yer alıyordu. E tabii fırsatçılar bu teklifi duyunca boş dururlar mı? Hemen başladılar fırsatçılığa. Emektar araçların e, fiyatları bir gecede sıfır araç fiyatlarıyla yarışır hale geldi.
Hurda bir araç alır mısınız?
Yani almam.
E, hurda araç almayız. Çünkü maliyeti fazla çıkıyor.
Fırsatçılara hurda araç teklifini duymaları yetti. İlanlara zam üstüne zam geldi. Ortalama elli bin lira bandında satılan hurda araç fiyatları.
Araç almasınlar. İnsanları şu an kandırıyorlar. Piyasada çok zaten hurda teşvikli araçlar var. Her şekilde alabilirler yine.